Birazcık. Kanına benziyor reis. Hadi bakalım. Arkadaşlar güzel bir maç olursa diye diyorum. Selam YouTube. Leatherface build'i yapıyoruz. Bakalım. Ya şu spottan nefret ediyorum ya. Neyse. Hadi oğlum. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet, ilk hiti burada verdim. Gördüğünüz gibi ikisini de güzel bir şekilde kullanabildim. Valeskia gel. Güzel. Paleti indirmesine gerek yoktu aslında ama o şey sanıyor tabi. Biraz kötü. Biraz kötü. Bu gacı olan değil mi? Aa bak arkadaşına getirdi. Aa. Yemin ediyorum kalbimi o kadar çok kırıyorsun ki. Bütün paletleri harcarsın sen. Nitekim öyle yapıyor gibisin. Şimdi bir tane vuracağım. Yenilenecek. Tekrar açacağım ama palete gitmiş olacak bu sefer. Neyse, boş bir hareket denediği için şu an... Evet. Abi bu olay şeyde de mi başladı tekrardan? <clears throat> Yok. Nereye gittiğini göremedim ya. O kadar saçma koştun ki. Yine de düşürdük gibi. Hop, harika. Eyran dedardı. Base'e indirsek çok da şey değil yani. Yapılır. Harika bir oyun. Decisive. Yok. Ha, bak işte şu an bir şeyler <laughs> olabilir. Dın dın. Her Leatherface videomda şurayı bir görüyoruz. Farkında mısınız peki? Yani bu ayıp. Ulan yemin ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir şey buradan var ya. O herifler 3 can bırakmış. Bir şey değil mi? Bitti bu arada ha. GG. Bugün de tatlı. Çok teşekkür ederim.
Pelin hayırdır ya, dertleri neymiş? Ya teşekkür ederim Sude. Sizsiniz tatlı. Aleska gel lan buraya. Vın nın nın nın. Oh no. Arkadaşlar şu build'le yani. Aleskia da ölüyor. Chase me bitch. Steve'i gördük mü? Steve'i oyunun başında düşürdük, bir daha görmedik. Tatlı mı değil mi? Şimdi şu jene de vuralım. Yapılmasını istemeyiz tabii ki de. Oradasın, gördüm. Steve Gaşar gel buraya. Bak şimdi sana testeremden azıcık tattıram. Bak bitmedi bitmedi. Bitti mi sandın? Hayır. Yat aşağı sikerim ha. Tamam tamam. Gel. Sen, bir şey diyeceğim, sana aldırmayacağım o adamı. Hiç boş yapma yani, alamayacaksın onu. Ya Cal Cuala. Hadi oğlum. Anlak. Chase me bitch. Mori kullanmaya fırsat olmadı ya. Kullansaydım oyunu kaybedebilirdim. Koyarız, bir tane daha koyarız. Şu addon'la da kardeşim yaz bir tane. Debilenin uzun morisi yamyamda. Yok be, daha uzunu var. Onun linki çok uzun mesela bence. Yani şu an düz düz baktım, en uzun onun linki gibi. Ama abi Nurse maçını atacağım YouTube'a. Nurse atmam herhalde. Oyna.
Ha? En uzun clown mu? Hoş geldin Soydancım. Clown'unki o kadar uzun hissettirmiyor lan nedense. Oo, adama bak ne kadar sinirlenmiş. <laughs> Burada oğlum zaten adamlar izliyor bizi. Selam. Adamlar var ya, tek atmayan testereye kaybettiler ve bana laf ediyor.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.